Sevgili izleyiciler, TFF 1. Lig'in 26. haftasında oynanan Yılport Samsunspor, Beyçimento Bandırmaspor maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Yılport Samsunspor kendi sahasında ağırlamış olduğu Bandırmaspor'u 5-0'lık bir skorla mağlup ederek ligde liderlik koltuğuna yükseldi. An itibariyle hemen bakıyorum Eyüpspor ve Altay arasındaki müsabakada evet sona ermiş durumda. Ve an itibariyle şu anda 51 puana yükselen Samsunspor ligin liderlik koltuğuna yükselmiş oldu. Eyüpspor ise 50 puanda kaldı. Tabii 3. sırada Keçiören Gücü 46, Pendikspor 44, Çaykur Rizespor 43. Yani özellikle Keçiören Gücü'nün geriden bir hamlesi var şu an itibariyle yukarı zorlayan bir 4 puanlık fark var şampiyonluk potasıyla arasında. Eyüpspor'la ikincilik, yani ikincilik koltuğunu da artık şampiyonluk potası olarak saydığımız için oradan bir Keçiören Gücü'nün hata var. Tabii ondan önemlisi bugün herhalde Altay'ın Eyüpspor'u mağlup etmesi haftanın en büyük sürprizi olduğu gibi görünüyor. Eyüpspor yani zirve yarışında önemli bir yara almış oldu. Bakalım Keçiören Gücü, Pendik ve Rizespor'un alttan gelen kazanarak geldiği haftada nasıl bir reaksiyon gösterecek Samsunspor ve Eyüpspor lig sonuna kadar. Bugünkü maça dönelim şimdi. Bugünkü maçla ilgili aslında üstüne çok bir şey konuşmayacağım. Onu hemen söyleyeyim. Çünkü maçın daha 5. dakikasında ben şu cümleyi kullandım. Ya bu maç hakkında ne konuşulur? Yani maç sonunda ne konuşulur? Çünkü maç hakkında konuşulabilecek hiçbir şey yok. Maçın daha 5. dakikasında Samsunspor'un farka gideceği belliydi. Yani Bandırmaspor'un içinde bulunduğu durumdan dolayı bugün biraz da Bandırmaspor üzerinden bu maçı değerlendireceğim. Çünkü yani şuradan başlamak gerekiyor herhalde. Şimdi Bandırmaspor'da biliyorsunuz Onur Göçmez'in bir istifa süreci oldu. İstifa ettikten sonra işte şu anda yönetim kurulu ikinci başkan sezon sonuna kadar takımı devam ettirecek. Sezon sonunda da kongre olacak. Bu şekilde de Bandırmaspor devam ediyor ama benim değinmek istediğim başka bir nokta var. Şimdi Bandırmaspor bir dernek statüsünde olan bir kulüp. Türkiye'de maalesef artık dernek statüsünde olan kulüplerimizin çok fazla uzun vade başarılı olamadığını görüyoruz. Genel olarak artık AŞ, FK gibi kulüpler Süper Lig'de ve TFF 1. Lig'de üst liglerde yer alan takımlar oluyorlar. Şirketleşen, kurumsallaşmaya giden kulüplerin daha ön plana çıktığı, artık dernek statüsünde olan takımların başarısız, yani uzun vadede başarılı olamadıklarını görüyoruz. Çünkü dernek statüsünde olan kulüplerin gelici kalırları olmadığı zaman işte ne oluyor? Ya altyapıdan çıkartılan oyuncuları satarak kulübe gelir sağlamak zorundalar. Ya taraftara işte store gelirlerinden veya tribünlerden kombine bir gelirlerinden bir şey kazanmak zorundalar. Ya da sponsorlardan bir şey kazanmak zorundalar. Çünkü federasyon gelirleri de o kadar çok yüksek gelirler değil. Haliyle Türkiye'de döviz kurunun da yükselmesinden sonra yabancı oyuncularla olan sözleşmelerde de bu tür dernek statüsündeki olan takımların zorlandığı ortaya çıkıyor. Ben geçtiğimiz yıl Bandırmaspor'la ilgili konuşurken Bandırmaspor'un bu yıl mutlaka Süper Lig'e çıkması gerekiyor demiştim. Çünkü Bandırmaspor geçen yıl güçlü bir kadro kurmuştu. Güçlü kadronun akabinde playoff finalini kaybetti. Ve orada bir şanssızlıkla kaybederek tekrar bu sene TFF 1. Lig'de kaldı. Bu sezonda yine güçlü bir kadro kurdu. Bu kurduğu güçlü kadroyla mutlaka bu sene de çıkamadığı takdirde dernek statüsünde olduğu için uzun vadede gelecek yıl bu kadro ekonomik olarak probleme gider ve Bandırmaspor'da 2023-2024 sezonunda ligde kalmaya oynayacak bir takım hüviyetine dönebilir diyordum ki bu çok uzun sürmeyecek. Yani 2023-2024'ü bile bulmayacak gibi görünüyor. Onur Göçmez'in gittikten sonra bu takım yavaş yavaş çözülmeye başlamış gibi görünüyor. Evet, kadro olarak hala isimli futbolcular üzerinde, yani henüz daha kadrodan ayrılan futbolcular yok ama artık net olarak söyleyebiliriz ki Bandırmaspor bugün an itibariyle 34 puanda playoff yarışından da kopma noktasında artık, ki bence koptu. Ben Bandırmaspor'un bu saatten sonra çözülmeye başlayan bir takım hüviyetine dönüşeceğini düşünüyorum. Yani muhtemelen sezon sonunda birçok futbolcu bu takımdan, yani çünkü maliyetli bir kadro var şu an hala Bandırmaspor'da. Bu futbolcuların da birçoğunun da ayrılacağını düşünüyorum. Gelecek yılda Bandırmaspor'un bu ligde kalmaya oynayacak, bütçeyi daraltarak ligde kalmaya oynayacak bir takım hüviyetine dönüşeceğini düşünüyorum. O yüzden Bandırmaspor açısından açıkçası üzüntü verici bir durum. Bugünkü hem skor hem de Bandırmaspor'un şu anki içinde bulunduğu durum ve uzun vadede de çok umut vermeyen bir yönetim sistemi Bandırmaspor'da şu an söz konusu. Bugünkü maça dönelim. Bugünkü maça Bandırma Yılport Samsunspor kalede Yakup Şumski ile başladı. Maç Samsun'da oynandığı için ev sahibi takımdan başlayalım. Savunma üçlüsünde Yunus Emre Çift, Alim ve Osman Çelik oynadı. Orta alanda oynayan futbolcular bugün Soner Aydoğdu, Celil Yüksel ve 10 numara pozisyonunda, pardon, ön libero pozisyonunda Benasser oynarken Benasser'in hemen yanında Celil, Celil'in hemen önünde de Soner Aydoğdu oynadı gibi oldu. Orta kanatlarda Soner Gönül'le Kademaris oynarken ileride ise Ahmet Saat'la Gaytan Lar oynadı. Bandırmaspor'da ise kalede bugün oynayan futbolcu Gelios'tu. Savunma ikilisinde Kotronis'le maça başlayan Sergen Piçinci oldu. Sergen için de hemen şurada bir şeyler söylemek istiyorum. Ya Sergen benim yaklaşık 10 yıldır takip ettiğim futbolculardan birisidir. Ben Çanakkale Dardanelspor'da, bu arada ben tekrar belirteyim, ben Çanakkale'de yaşıyorum. Çanakkale Dardanelspor'dayken de takip ettiğim futbolculardan birisiydi. Ve Dardanelspor'un herhalde son çıkartmış olduğu futbolcu grubundan kalan tek kişi Sergen Piçincioğlu. Giresunspor'la başarı yakaladı. Süper Lig'de de oynadı bir yıl. Ama yani benim 10 yıl öncedir, yani 10 yıldır takip ettiğim Sergen bu Sergen değil. Sergen yani Son 6 aydır Giresunspor'da zaten hani kadroya girmeye zorlanıyordu ama yani bu kadar geriye gitmemiş olması lazımdı. Bugün yani Gaetan Laura maçın ikinci yarısında iki tane top attı ve Sergen öyle bir geçti ki yani Sergen, böyle bir Sergen'i ben tanımıyordum hayatımda. Sergen çok futbol olarak geriye gitmiş. Yani bugün Sergen Piçincioğlu şu form durumuyla 3. lig takımına koysanız 3. lig takımında bile sırıtır yani. Biraz hani fizik kondisyon olarak da çökmüş. Biraz göbek mebek de salmış. Yani Sergen bu şekilde TFF 1. Lig'de lig sonuna kadar Bandırmaspor'da forma giymesi zor. Alpay Koldaş önümüzdeki hafta tabii Kotrunius'te kırmızı kart gördüğü için muhtemelen Sergen'le Alpay oynayacaktır gelecek hafta ama yani orada Sergen'in yerine altyapıdan 18 yaşında 19 yaşında bir çocuk koysalar o bile daha iyi oynar gibi düşünüyorum yani. Sağ bekte Okan Alkan oynarken sol bekte Caner Çavlu'nun yokluğunda bugün Emre Kaplan oynadı. Orta alanda Remi Mulumba'nın yokluğunda, Mehmet Özcan'ın da yokluğunda orada oynayan futbolcular Aksel Aktaş, Oğuz Kan Güçtekin ve Levent Ayçiçek oldu. Enteresan bir tercih oldu tabii. Levent Ayçiçek 10 numara pozisyondaydı. Kanatlarda ise bir tarafta Seko oynarken diğer tarafta oynayan futbolcu bugün Terzic'ti. En uçta ise Şapanjic oynadı. Şöyle değerlendirelim. Hani maç zaten baştan sona Samsunspor'un üstünlüğüne geçti. Bandırmaspor'un maç içerisinde herhalde 90. dakikada Atabey'in pozisyonun dışında pozisyonu da yok. Yani maç 5-0 bitti ama hani 10-0 bitse kimse de şaşırmayacak bir skor olurdu. Çünkü çok fazla kaçırdı. Yani tek tek pozisyonlara da değinmeyeceğim. Yani ilk yarıda zaten hani birçok pozisyonda yararlanamadı. Celil'in pozisyonu aklıma geliyor. İşte Ahmet Saat'ın yakalayıp da atamadığı pozisyon var. Yani birçok pozisyon oldu. İlk yarıda Ahmet Saat'ın penaltıdan atmış olduğu golle penaltı işte. Orada da tabii Kotronyes'in çizgiden topa elle müdahale etmesi, gole giden topa elle müdahale etmek tabii ki yanlış bir hareket ama anlayabiliyorum futbolcu reaksiyonu. Top çizgi geçmesin diye eliyle müdahale etti. Anlık refleks. Kotronyes de pişman oldu yaptığını ama kırmızı kart kararı doğruydu. Penaltı vuruşundan 1-0 öne geçirdi. İkinci yarıda kullanılan köşe vuruşunda Yunus Emre Çift'in aşırı Yunus Emre Çift topa değiyor mu değmiyor mu o an tam fark edilmiyor ama Sergen Piçincioğlu'nun kendi kalesine atmış olduğu golle 2-0 öne geçti Samsunspor. Sonrasında zaten Seku'nun atılmış olması o yanlış bir kart bu arada. Onu hemen söyleyeyim. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Evet, Bandırmaspor bugün çok kötüydü. Teknik direktör Sami Uğurlu çok kötü. Yani Bandırmaspor'da her şey çok kötü ama yani bugün hakemin de ikili mücadele kararlarında ev sahibi takımı da biraz desteklediği konusunda göz ardı edemeyeceğim. Çünkü yani bir şey, bu arada yani bunun için de çok da şey yapmayacağım, üstünde durmayacağım. Neden durmayacağım? Çünkü belki Samsunspor taraftarı şu galibiyetimizi hakeme mi mal ediyorsun falan. Hayır, hakeme mal etmiyorum ama şöyle bir durum var. Mesela ilk yarıda birçok hava topu mücadelesinde Şapanjic yerde kaldı ama bunlardan çoğunda mesela hakem görmezden geldi. Yani Birçok yani ikili mücadele kararlarının takdir hakkını ev sahibinden yana kullandı ama tabii bu galibiyete sebebiyet verecek bir şey değil. Yani biraz da bu doğanın kanunudur. Yani sen sahada kazanmak için bir şey yapmıyorsan zaten her şey senin aleyhine gelişir. Hakemin kararları da senin aleyhine gelişir. Rakibin atakları da senin aleyhine gelişir. Her şey senin aleyhine gelişir. Yani o yüzden bugün mesela Seku'nun atılması, orada Osman'ı kafa attı. Yani orada bir kafa müdahalesi var mı? Çok net görünmüyor. Yani hani bir kafa uzatıyor ama hani Osman o darbeyle <laughs> hani herhangi bir şey, yani en fazla verilse dahi sarı karttan öteye geçmemesi gereken bir karttı. Yani direkt kırmızı kart falan o ağır bir karardı bana göre. Sonrasında Fofana'nın atmış olduğu iki gol, bir de Emre Demir'in atmış olduğu golle maçı 5-0 kazandı Samsunspor. Samsunspor şu an itibariyle artık şampi diyordum ben. Yani alttaki takımlar galip geldiği sürece hala bu sıfatı kullanmaya devam edeceğim ama fark 8-9'lara çıktığı an şampi noktasının arkasına yon da gelecektir ve Samsunspor şu anda emin adımlarla Süper Lig'e doğru ilerliyor. Kendilerini tebrik ediyorum. Eyüpspor'u da tebrik ediyorum. Altay'ı da tebrik ediyorum. Özür dilerim. Yani bugün Eyüpspor kaybetti. Samsunspor ve Eyüpspor ilk ikide şu anda bulunuyor. Alttan Keçiören Gücü, Pendikspor, Çaykur Rizespor, Sakaryaspor ve Bodrumspor da playoff potasındaki yerlerini koruyorlar. Bakalım ilerleyen haftalar bize neyi gösterecek, bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmında da yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.